Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün Muhammed Baba ile birlikte bir yerlere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Muhammed?
Kara merkeze.
Kayak merkezine gidiyoruz. Hadi hep birlikte yolculuğa başlayalım. Baba nereye gidiyoruz baba?
Kara merkeze.
Bana bakmıyorsun hani. Kayak nereye gidiyoruz?
Kara merkeze.
Kayak merkezine.
Evet.
Hadi bakalım, hadi yolumuz açık olsun.
Yana açık olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Videomuzun devamına hoş geldiniz. Şu anda Muhammed Baba ile birlikte kayağa geldik.
Kara merkeze geldik.
Muhammed neredeyiz?
Kara merkezdeyiz.
Bingöl Hasarek Kayak Merkezi.
Bir an sabah gündüz
He? He? Beni yadı.
gündüz merkezdeyiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Kara merkezde.
Hadi gel.
Kara merkeze geldik.
Nereye geldik?
Kara merkeze.
Kayak merkezine.
Kaya, kayacağım.
Kayıyor muyuz?
Tek başıma kayacağım.
<coughs> Tek başına kayacaksın. Vay vay vay, babaya bak, tek başına kayıyor bir de.
Şimdi tek başıma kayayım.
Hele yukarı gidip uçacağız zaten.
Uçacağım ama. Ya da sen bir adam beni bekle. Nasıl uçacağım göreceksin. Ay, Amine, Amine, Amine bile görecek. Çok geçecek ya.
Muhammed uçuyor muyuz?
Uçuyoruz.
Hadi.
Uçuyoruz.
Uçtun. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Sonra geldik.
Videoyu izleyen herkese teşekkürler. Bir abone, bir like atarsanız, bir yorum atarsanız teşekkürler.
Haberler atın.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet. Görüşürüz.